Timur'un laneti bin dört yüz beş yılında tarihin en güçlü hükümdarlarından biri olan Timur, öldüğünde mezarına bir uyarı yazdırmıştı. Kim mezarımı açarsa benden daha korkunç bir düşmanı serbest bırakır. Ancak bu uyarıya rağmen bin dokuz yüz kırk bir yılında Sovyet arkeologları Timur'un mezarını açmaya karar verdiler. Mezar açılmadan önce halk arasında büyük bir korku yayıldı. Çünkü Timur'un lanetinin gerçekleşeceğine inanılıyordu. Ve işte tam da mezar açıldıktan üç gün sonra yirmi iki Haziran bin dokuz yüz kırk bir'de Nazi Almanyası Sovyetler Birliği'ne saldırarak İkinci Dünya Savaşı'nın en kanlı cephelerinden biri olan Doğu Cephesini başlattı. Bu olay Timur'un lanetiyle ilişkilendirildi. İlginç olan şu ki, savaşın gidişatı Sovyetler lehine dönsün diye Stalin, Timur'un kalıntılarını tekrar mezarına koydurarak düzgün bir şekilde yeniden gömdürdü. Bundan kısa bir süre sonra Sovyetler Nazilere karşı büyük zaferler kazanmaya başladı.